Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin bünyesinde barındırdığı en çapsız Dışişleri Bakanı'dır.
Şimdi ben ona diyorum ki adam olana adam gibi cevap verilir.
Türkiye'nin diyordum ama dünyanın en çapsız Dışişleri Bakanı.
Kılıçdaroğlu'nun kaprisleriyle, şartlarıyla da kaybedecek vaktimiz yok.
Hani sen vizyonun vardı senin. Ne vizyonu?
Ben onu adam sınıfından da sevmiyorum. Adam müsveddesi demeyi bile kendisine çok görüyorum.
Buyurun senin vizyonun. Buyurun. 3 milyon 600 bin Suriyeli Türk.
Toprak kaybettik. Akıl alacak şey değil. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdık, getirdik. Bir de bunu büyük başarı olarak sunuyorlar.
Süleyman Şah'ın yeni kutsal mekanının tanzimi ve nakl-ı kuburun gerçekleştirilmesi için bir toprak parçasını kontrol altına almış. Benim ülke yönetmeye talip olmama da kararı Kılıçdaroğlu verecek değil.
Cumhur İttifakı'nın liderleri olarak buradayız ama iki büyük Millet İttifakı'nın
Bunun için Kılıçdaroğlu'nun icazetine ya da sorgulamasına hiç gerek yok.
düşünce dünyamızı zenginleştirdiniz Sayın Genel Başkan. Tekrar teşekkür ederim.
Önümüze engel çıkartırsa hiç tereddüt etmeden engelini alır yolun kenarına koyarız.
Bana sen lazımsın.